<laughs> Neyse, bugün herkese selam arkadaşlar. Bugün ekiple Minecraft'ta devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde abi vurmayın ne? Hızlı bir şekilde güzel bir şey verdiniz, ilgi verdiniz. O yüzden yenisini çekiyoruz. <laughs> Birazcık zorlanmış olabiliriz ama. Değil mi? Galatasaraylılar abone olsun diye bak.
Arkadaşlar ben de sonunda Discord yüklemeyi becerdim.
Evet, bu telefondan konuşuyordu. Bize de eziyet çektiriyordu.
Hem sesim de güzel gelmiyordu.
Ee, şimdi ilk ne yapalım? Ne yapalım?
Şimdi bir
Ne yapalım?
madene inelim de bir dakika e, sana bir şey diyeceğim. Kanka
Efendim?
bana balta versene. Baltayla kazma lütfen, hiçbir şeyim yok.
Ne oldu az önce sana? Gasp mı edildin?
Öldürdüydün ya geçen bölüm.
He, doğru.
Geçen bölüm beni...
<laughs> Arkadaşlar, geçen videoyu bitirdikten sonra o arkadaş, bu arkadaşın kafasına bir vurdum. <laughs> Tek yedi. <laughs> Lan vurma.
Ya tamam ver artık.
<laughs> Kazmam yok.
Abi yalvarırım abi.
Kazmam düştü.
Yapma. Ya kazma ben de var da.
Ya.
Ha, tamam hadi madene.
Ver. İki tane baltan oldu.
Hadi madene.
Bir tanesini ver. Vurmasanız oğlum. Maden.
Hayır iki tane olmadı. Bir tane.
Ee, yanmadan önce birazcık geliştik. Buraya maden açmış bizimkiler. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ben de oğlum altın kazma var büyülü. Niye verdin ki onu şimdi?
Allah burayı kapatmışsınız. Ha, burasıydı. Meşale aldınız mı? Meşale aldınız mı?
Meşale bende var. Üç tane. Vurmasana oğlum. Ha?
Bana versene bir tane.
Lan ne yaptın?
Bana bir tane meşale ver çabuk.
Bir sus.
Önümü göremiyorum lütfen.
Al ya.
Attın mı?
Kömür var burada. İsteyen alsın. Al.
Evet.
Burada bir demir arıyorum.
Allah aşağı düştü. Aşağı düştü.
Ya nasıl becerdin ya? Dünyanın en beceriksiz, işte bütün beceriksiz insanlar toplanmış. Beni bulmuş ya. <laughs>
Aşağı düştüm de şimdi gelişimleri iyi izle.
Hadi bakayım. Allah, örümcek abi git ya.
Aa, ölüyorum. Öldüm.
Öldün mü? Öldün mü?
Aa, ölmedim.
Ya vurmasana gelişine.
Ölüyorum.
Uuu, altın var.
Oo, ölmedim.
Altın ve isim etiketi bulduk. Altın ve isim etiketi bulduk. Tamam.
Ben üç tane altın buldum.
Kırılmazlık üç mü?
beş
Kırılmazlık üç mü? Ekmek var burada baya.
beş tane demir. beş tane demir. beş tane demir.
yirmi iki tane meşalem var. yirmi iki tane meşalem var.
Ben önümü göremiyorum. Beni de alsanıza.
Ya neredesin ki? Biz şey Herobrine'ın olduğu yerdeyiz.
Kordi verin.
Ne bura?
Kordi, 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 kordi.
Ya ne kordisi kordine başlayacağım ha. Buradaki sandıklarda hiçbir şey yokmuş bu arada. Ha, gördüm.
Ya, koordinat verin.
Aa, burada şey kömür var da kömüre gerek var mı ki?
Artık koordinat versene, ben de geleyim.
Kömür alalım mı?
Kömür önemli ha. Al bence yani.
Tamam. Lan vurmasana.
Ben bir şey ah, buldum.
Abi önümü göremiyorum ki. Heh.
Hunter'la bizi buradan alır mısın?
Neredesiniz ki? Bir gelin yanımız, yanıma.
Geldik, tamam.
Yanıma bir gel.
Ben de kanka ne
Aa, burada kaldık. Al, burada kaldık. Çık buradan.
yapıyorsun?
Kömürleri kaz. Gaz gömür.
Oh,
Gaz. Gelin be, eve çıkalım mı? Ya da demir bulalım ha, abi. Bir tane demir bulalım.
bende beş tane demir var.
Sende beş tane demir var mı? Tamam, birazcık daha. Bugünkü amacımız bu arada elmas bulmak.
İkisi tek toplayasıya kadar da bu ne lan?
Bu ne lan? Aha demir.
Ne diyeceğim? Ben de evde var ama.
Dur ben kazacağım. Dur ben kazacağım Bedir.
Tamam.
Allah! Ya ben kazacağım.
Artık Ya
Öldüm öldüm. Öldüm.
tamam ya, ben sana vurmadım ki.
Kafana altın baltayla indireceğim ha. Canım bitti zaten.
Bak ben de şimdi indireceğim sana, görüşürüz.
Aa, orada da bir.
Aa, üstüne kömürler var. Kömür toplayıcı. Ordu veriyorum, gel. Dur kanka, burada bekleyelim de gelsin.
Tamam.
Koordinat söylüyorum, çete yaz.
Beklemeyin mi?
Ee, beklemeyelim tamam.
Nereye gidelim? Eve çıkalım mı? Bende bende de demirler var. Ya demirleri ne ara çaldın ya?
Kaç demir?
Ya gel be. Gel be, yanıma bir gelir misin?
Gelmem.
Gel bir gel. Gel yemek vereceğim. Gel mama vereceğim.
Hunter sen aşağıda kalmışsın.
Altın kazmayla kazıyorum, ham demir çıkmıyor. Tahtayla kazsam. Ben de taş...
Oo, ben büyük bir madene uğradım. Huu!
Ya niye vurup duruyorsun?
Merhaba iskelet kardeş. Merhaba iskelet kardeş. İskelet kardeş. Ölüyorum. Öldüm.
Eve çıkalım. Eve çıkalım.
Yedi demir mi?
yedi demir. İyi, bayağı iyi. Çıkalım yavaştan.
Bende de yedi demir var ki. Bende de yedi demir var.
Madenden nasıl çıkacağım?
Ee, orası biraz... Ne? Ben ne yaptım ben senin yüzünden öldüm.
Hı? Ya niye birbirinize vuruyorsunuz?
Olmuş bir
Hunter ge-
Ya tek yedim tek. Vurmazsa artık.
Hunter niye herkese vurup duruyorsun ya?
Tek yedim abi, tek yedim.
Allah yardım edin. Her yanımda bir canavar var. İskeletler bile birbiriyle savaşıyor o derece.
Azmış.
Allah git buradan. Merdiven gitti. Merdiven gitti.
Gel gel, bir şey olmaz, biz kaçarız.
Vurma.
Aga gel, meşale koy şuraya, önümü göremiyorum.
Önünü görersen ne olacak, görmesen ne olacak ya? Aa, çok bir şey değişti mi? Kömür kaz.
Ya parkur player ya. Bu adam biliyor parkur oynamayı. Gel gel, burada bir sürü demir var. Kanka gel.
Oğlum, oğlum bende altın kazma var. Altın kazmayla kazınca demir memir çıkmıyor. Sen kaz.
Ver bana onu. O altın kazmayı bana verir misin?
Hayır, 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 hayır.
Tam taş balta ver, taş balta ver.
Taş balta, altın ka altın ta altın balta var.
Balta diyorum ya, kazma.
Tahta mı?
Heh. Gel gel. Ee, Hunter. Teşekkürler artık yani. Alırım verdiğin için. Oğlum bende daha çok şey vardı ya. Heh. Dur alayım. Herkes kendi topladığı demiri şey yapsın.
Ben demir toplayamıyorum. O yüzden birazcık taş taş kazacağım. Merdiven birazcık hasar almış olabilir.
Sayesinde acaba?
Creeper sayesinde bu arada.
Sen benim her yaptığını bir kere
Creeper yıktı. Ben çıkıyorum. Eve çıkıyorum. Bir sus artık.
her şeyimi çalıyorsun. Bura ne ya? Bura ne biçim bir yer?
He bu arada söylemiş olayım. Yarın canlı yayınımız var diyecektim. Ca- ya evet, yarının canlı yayın var.
Var evet.
Yarınki canlı yayına da gelmeyi unutmayın. Tak tak.
Koy, koy.
Yarınki canlı yayında korku oyunu oynayacağız. Ekiple birlikte. Ama ne zaman? Saat on bir gibi açarım ya. Ama tam zamanı belli değil. Tam zamanını, yani tam açıldığında haberdar olmak için abone olup bir bildirimleri açabilirsiniz.
Hunter bende bir tane şey vardı ya. Bir tane hem de. Bir tane kömür vardı bende ya.
Bu ne? Allah için soruyorum bak, bu ne? Niye yayın sıfır gücü var?
E,
Yayın niye sıfır gücü var?
videodan önce girdim kastım.
Evet. Patlayıcı ge- <laughs> gece görüş. Ametist de bulmuşlar.
Videodan önce biz öyle bir kastık ki.
<sighs> Ya görünmezlik iksirini ne yaptın ya?
Bak şunu,
Ya ne yapıyorsunuz ya?
o ses kimden çıktı?
Ne bileyim oğlum ben.
<laughs> O ses kimden çıktı?
Ne bileyim lan.
Ben kömür avcılığına çıkıyorum.
Gel box turnuvası mı? Yok.
Hayır hayır hayır. Sakın gitme, sakın gitme. Tek atacak bir tane baltası var onun. O yüzden. Abi.
Çubuğu olan üç çubuk varmış, aldım valla. Kimse ki, kiminse umurumda değil. Tekte doksan hasar mı? Kaç tane büyü bastı acaba, çok merak ettim.
Nasıl? Dur dur, vurma vurma vurma.
Ya ne yapıyorsunuz? Yok etme.
Kıracak şimdi, ağzını kıracağım.
<laughs>
Ne oldu? Neye gülüyor?
Ee, şurada da bir şey varmış aslında.
He he
Buraya girsek mi? Neyse. Benim amacım maden.
Game
<laughs> Garip garip yerlere girmeye gerek yok.
Ne diyeceğim? Game Mode'dan aldığı şey bence yok etsin ya. Game Mode'dan bir şey almış. Bence yok etsin.
Game mode'dan ne almış?
Balta.
Balta mı almış?
Tek vuruyor. Tek atar.
Siz buralara hiç gelmediniz herhalde.
Bilmiyorum ki. Geldik mi?
on dört demirim oldu, buraya geldim ya.
Hiçbir fikrim yok. Bu da demir şey ya.
Altı
Demirci. Oy, bayağı demir var.
nerede? Ha tamam.
Ya bir çalma hırsız.
Beraber ya, biz beraber kullanırız.
Ya sen git şuraya, ben gideceğim oraya. Demir külçesi buldum üç tane.
Var.
Kömürleri alsana yavrum.
Ne buldun? Tamam, iyi iyi iyi, çok iyi.
üç tane demir külçesi buldum. Bayağı iyi. Çok iyiyiz ha. Bu videoda amacımız elmas bulmak da çok başarılı. Bu ne be, lav var orada. Benim eşeğim var mı? Eşeği nereden buldun? Bu ne be? Eşekçi. Eşekçiyim.
O bayağı derine indi.
Dünyanın en derinindeyim.
Tamam sen onu al.
Ben demirciyim. O kızıltaş var, kızıltaş.
Alamayız ki.
Doğru. Ama kızıltaş çok önemli.
Dur altın şey, altın var ya, altın şeyini bana ver onu. Bana ver bir.
Bundan kazabilecek miyiz ki? Gel bir deneyelim.
O ver bir işte.
Ya bir ben deneyeceğim. Sen bir çekil.
İşlendik be.
Yok, gelmedi. Altın kazmayla hiçbir şey kazılmıyor.
Gelmedi mi? Onun büyüsünden dolayı büyük ihtimalle.
Çok var ama biraz paylaşalım.
Sal ya benim
Çok var ama.
hepsi bana geldi.
Yo, bir tanesi bana geldi.
<laughs> Bir tane.
Evet. Lan.
Yavaş yavaş iniyoruz.
Allah, atma. Ya niye yere atıyorsun ya? Ben de yirmi bir tane şey.
Baltalar elimizde.
Bu da oha oha yazıp yazıp duruyor ya.
Ha bu ne ya?
Sanki çok bir şey olmuş gibi. İki demir buluyor, oha yazıyor ya.
O gelişim aldı. Bu ne ne? Uy! Hunter biz bayağı gidiyoruz.
Yerde baskıncı buldum, öldürdüm, bayrağı çıktı.
Onun bayrağını sakın bir yere asma.
<laughs> Kırarız ki.
Tamam mı? Sakın yani.
Kırarız. Oğlum bu, biz buradan nasıl çıkacağız?
Ha, evet. Atlayacağız.
Tamam.
Abi hiçbir şey gözükmüyordur. Tamam. Bayağı iyi demir bulduk. Amacım elmas bulmak. Elmas bulursam direkten ben de şu an meş odun da varmış. Ee, çubuk yok ama çubuk yaparım. Tak tak direkten alırım elması. Yukarıda altmış iki tane demir var, gördün değil mi?
Yok. Yok.
Hepsini ben bir kırayım.
Neymiş o?
altmış iki tane demir vardı.
Sende kaç demir var?
Bende bayağı var, çok var.
yirmi beş. yirmi altı. yirmi yedi. yirmi sekiz.
Elmas!
Ben kendime set çekiyorum.
Elmas! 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 Uuu!
Ben öldüm.
Elmas! Elmas!
Dur dur.
Dur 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 dur.
Aa! Ee, odunumuz yok.
Var bende, var var var. Çabuk çabuk.
Çabuk gel.
Sende külçe yok ama, sende külçe yok ki.
Sen kırarsın.
Sen çalmayacaksın. Demir kazma çalma. Yürü git, çalma.
Kaç tane var diye bakıyorum. İki tane var bak.
Tamam, bir tanesi sana, bir tane. Sen çekil, ben bir tanesini sana vereceğim. Üç tane varsa. Altı. Üç. Üçü bulduk. Sana alırız. Üç tane var. Üç sana da alırız Hunter. Üç tane var.
Dur ben daha arıyorum. Ah, üç tamam.
Aldım bir tane. Elmaslar gelişimi. Bana bunu da kaz.
Bunu da bana.
Hepsi bana geldi.
Bunu bana ver.
Şimdi sizinle paylaşacağız. Şunu bir at. Gereksiz gereksiz.
Sen gereksiz şeyler bana atma.
Al. Al senin payın. Gelince de şeyi Hunter'a vereceğiz. Biraz daha arayalım. Bura bereketli çünkü.
İlk elmasımızı buldu.
Evet, videonun amacını gerçekleştirdik şu an ama Minecraft video yani biraz daha şey yapalım. Sonra da he.
Dur olsun. Yani.
Bir tane daha elmas.
Oh, iki tane.
Lan vurma.
Ya bize. Aa, demir, demir, demir. Ben bunu da alayım. Biz bugün coştuk be.
Bence video şansı. Ama biz buradan nasıl çıkacağız?
Çıkarız ya. Sıkıntı olmaz. Biz buraları gezdik bu arada.
Hunter,
Nasıl görmedik elli tane elması?
cidden Hunter sen bize şey kordi verirsin.
He. Yavaş yavaş çıkarız.
Veya bir T P veya hiç evi bulamazsak bir tane T P'ye kullanırız yani.
Sen <sighs> yapacak bir şey yok artık. Sen madende misin?
Tamam sen Hunter bizi T P'lesene. T P'leyebiliyorsun ya bir yere. Neydi onun adı unuttum.
Dur bir.
Ha, yatağı T P'lesene.
Dur la daha. Daha T P'ler kapalı mı? Oğlum niye açmadın ya? Bizim de Minecraft sunucusu var.
Elmas.
Elmas mı? Ama şey var, iskelet var. Öldüm.
Ben öldüreyim.
İskelet!
Hayır.
İlk Oh, tamam.
Ol.
İlk bölümde de şu iskelet iskelete bağırdığım yer çok iyiydi ya.
İki tane. Üç tane.
Çekil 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 çekil. Çekil professional.
Yok iki taneymiş.
üç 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 üç.
Üç.
dört. beş altı.
Ne oluyor?
Oo, yirmi sekiz. Coştu coştu.
Coştu. O coştuk.
Oo, daha, daha çok var, daha çok var.
Kaç elmasın var?
Dur bir dur, çekil. Çekil bir çekil.
Girdim.
on altı tane elmas var.
Oo.
<laughs>
Bizi çabuk T P'le biz ölürüz burada.
Evet. <laughs> Benim açlık da yavaştan şey oluyor zaten de yemek. T P kapadın mı?
T P'yi mi kapadın? Evin koordinatlarını biliyor musun?
Evin koordinatı almadık ya. Neyse çıkacağız her.
Diğer videoda yazıyordur belki. Diğer videoda.
Biraz birazcık.
Ben geldiğim gibi geri gidiyorum.
Şimdi biz burada ilk elmaslarımızı bulmuştuk. Ee, şöyle gitsek. Sen beni takip etsene. Takip et. Yavaş yavaş çıkacağız.
Şimdi
Gel. Eve çıkın. on altı tane elmasımız var.
ben de meşale yok.
Gel gel. Yanıma gel oğlum, isim gözüküyor zaten.
Neredesin ya?
İsim gözüküyor. Yandan gel.
Dur geliyorum.
Oğlum arkandayım.
Ha şuradan.
Heh.
Oo, bunu niye almadım? Bu dokuz tane demir veriyor.
Ne?
Ben aldım.
İyi tamam.
Ha böyle gelmişiz.
Böyle çıkalım.
Oo. Ben de kırk altı tane demir oldu.
Aa kaldık.
Bravo bize.
Yavaş yavaş çık. Ya ne yapıyorsun?
Meşale.
Her yere blok düşeme. Allah. Dur. Önüm görünmüyor.
Meşale.
Tamam. Dar yollardan geçtik.
Buraya da meşale.
Dar yollardan geçmişiz.
Huu.
Aha buluyoruz buluyoruz dur. Ya da dümdüz yukarı kazıp da bulabilirdik de.
Ama evin koordinatını bilmiyoruz işte.
Sonra evi arardık ya, bir şey olmaz. Daha kötü bir yere geldik bu arada.
Meşale koy buraya. Meşale koy. Meşale koy.
Parkur yeteneklerimi kullanarak çıkmaya çalışacağım.
Meşale koy.
Her yer meşale oğlum, nasıl görmüyorsun? Her yer altın bu arada.
Hadi. Her yer altın mı demir mi?
Altın.
Bence demir. Ay benim kazmam kırıldı. Ben senin ismini de göremiyorum. Neredesin?
Buradayım. Abi nereye gideceğiz?
Ha, gör.
Kaybolduk.
Üste doğru kıralım ya. Üste üste. Yürü.
Tamam.
Gel gel. Buradan üste.
Çekil. Çekil be.
Bir stek on altı tane şeyim var benim. Bir stek on altı tane demir.
Gel be. Gel be Mahmut. Ah.
Herkese demir set yapacağım.
Lan ne yaptın? Niye kırıyorsun? Heh, gel. Gel çıkalım.
Dur.
Herkese demir set.
Yavaş yavaş. Sen
Zıpla.
oğlum üstümüzdekileri kırsana.
Oğlum eğilmesene. Lan niye vuruyorsun? Gel ikimize de yol.
Evet.
Neyse. O zaman şöyle yapalım. Bu video bu kadar olsun. Yukarı çıkar, biz çıkalım. Yani bir sonra bu bölüm böyle olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde Nether'a, Nether'a falan gideceğiz. O zaman bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye. Önümde niye? Ya niye öldün? Abi ne yapacağım ben bu ekiple ya?